Mehmet Şimşek'in bir paylaşımı oldu. Onu aktaralım. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in mesajları var. Ekonomiye ilişkin bir mesaj veriyor Mehmet Şimşek. Detaylarını hemen paylaşalım. Mahalli seçim sonuçları milletimiz ve ülkemiz için hayırlı olsun. Eylül 2023'te açıkladığımız orta vadeli programımızı güçlendirerek kararlılıkla uygulamaya devam edeceğiz. Ana hedefimiz olan enflasyonu kalıcı olarak tek haneye düşürmek için sıkı para, seçici kredi ve gelirler politikasına ilaveten kamuda harcama kontrolü yaparak tasarrufu ön planda tutacağız. OVP'de açıklanan takvime uygun olarak hayata geçireceğimiz yapısal reformlarla ekonomide dönüşümü gerçekleştirerek verimlilik ve rekabet gücü artışı sağlayacağız. Böylece sürdürülebilir büyüme amacımıza ulaşarak sağlayacağımız kalıcı refah artışı toplumun tüm kesimlerince paylaşılacaktır. Başarıya giden yol azim, kararlılık ve sabır ister. Azimliyiz, kararlıyız ve başaracağız mesajı Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamalarında sosyal medya hesabında paylaşılıyor. Bunu da bir son dakika gelişmesi, sıcak gelişme olarak ekranlarınıza taşımış olduk. Orta vadeli programda hedeflere, vurguları gerçekleştiriyor Sayın Bakan.